Sayın Kurucu Rektörüm, Sayın Rektörüm, Sayın Hocalarım, çok değerli konuklar ve bizi hiç yalnız bırakmayan çok kıymetli basın mensupları. Bu çok özel günümüze hoş geldiniz, şeref verdiniz. Saygıdeğer konuklarımız, malumunuz olduğu üzere Yakın Doğu Üniversitesi bugüne kadar sizlerin de takdirleriniz ve manevi katkılarınızla birçok akademik tabanlı yenilik ve son derece kaliteli yatırımlara imza attı ve bu heyecanları yine hep birlikte yaşadık. Yarattığı her eseri halkıyla paylaşan Yakın Doğu Üniversitesi bu kompleksini de yine basın dünyasına ve ilgililerin yararına açıyor olmakla ayrı bir gurur yaşıyor. Bu heyecanımıza ortak olduğunuz için sizlere teşekkür ediyoruz. Saygıdeğer konuklar, programımıza geçmeden önce Ulu Önder Atatürk ve şehitler için bir dakikalık saygı duruşunda bulunulması ve ardından İstiklal Marşımızın icrası için arz ediyorum. Teşekkür ediyorum. Saygıdeğer konuklarımız, tören öncesinde birkaç konuşmamız olacak. Öncelikle konuşmalarını yapmak üzere Yakın Doğu Üniversitesi Yapı ve Teknik İşler Daire Başkanı Sayın Adem Aköl'ü davet ediyorum. Buyurunuz efendim.
Sayın Büyükelçim, Sayın Yüksek Mahkeme Yargıçlarım, Sayın Bakanlarım, Sayın Başkanlarım, Genel Müdürlerim, Sayın Kurucu Rektörüm, Sayın basın mensupları, sevgili Yakın Doğu ailesi. Bölgemizin iletişim alanında motor etkisi yapacak olan kompleksimizin açılış törenine hoş geldiniz. İletişim kompleksi bir eserdir. Bina hareketli bir mimariye sahiptir. Binayı kampüs girişine konumlandırdık. Böylece üniversitemizin dinamiği simgelendi. Yapıdaki en önemli faktör, işlevselliğin birinci öncelikli olmasıdır. Malzeme seçiminde katı olduk, en kaliteli ürünleri kullandık. Betonarme tasarımında Türkiye Cumhuriyeti Deprem Yönetmeliği birinci öncelikli bina istatiği uygulandı. Olası bir depremde bu binanın dışına çıkılmaz, içeri girilir. Binanın tamamı iklimlendirilmiştir. Enerji tasarrufu düşünülerek binayı 7 merkezli iklimlendirme sistemiyle donattık. 7 üniteli kompleksimiz ofis ve derslikler, radyo, TV, ortak mekanlar, program ve haber uygulama merkezi, laboratuvarlar ve iletişim müzesinden oluşmaktadır. Alarm cihazları ile donatılan binada sulu ve kuru yangın söndürme sistemleri kullanıldı. Otoparktan başlayarak tuvalet dahil binanın her mekanına engellilerin ulaşımını sağlayıcı sistem yapılandırıldı. Tekniğin geliştirdiği ileri derecedeki teknoloji ile stüdyolarımızı kurduk. Böylece iletişim fakültemizden mezun öğrencilerimiz dünyanın en gelişmiş stüdyolarına çok kısa bir sürede intibak edebileceklerdir. Eserimiz 2.240.000 saat çalışılarak tamamlanmıştır.